Merhaba sevgili kovalar. Bugün 21 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün şehir içinde bazı kısa yolculuklar söz konusu olabilir. Arkadaşlarınızla buluşup hoş bir mekanda dinlenebilirsiniz veya kardeşlerinizi ya da kendinizi kardeşiniz kadar yakın hissettiğiniz bazı kişileri gün içerisinde ziyaret edebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 21 Eylül Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne girişken, canlı enerjiler veriyor. Çok hevesli ve sabırsız hissedebiliriz bugün kendimizi. Günün ilk saatlerinde Ay Merkür karşıtlığı özellikle daha sabırsız ve meraklı düşüncelere neden olabilir. Ay 04.25'ten itibaren boşlukta ilerleyecek. Bugün sabah saatlerinde ve günün geri kalan kısmında Ay boşlukta olacak. Bu nedenle zihinsel olarak birçok konuyla ilgilenebiliriz ancak konsantre olmakta zorlanabileceğimiz için girişimlerimizden sonuç almamız da zor olabilir gün içerisinde. Genel olarak ilişkilerimizde denge ve uyum sağlama konusunda dikkatli olmalıyız bugün. Satürn ve Plüton arasında sekstil açı etkinleşecek. Özellikle uzun vadeli işler ve yatırımlar için ciddi ve kararlı adımlarda destekleyici olacaktır bu görünüm. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.